Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki tane Stitch açacağız. Evde şu an iki tane Stitch'im var. Şimdi açalım bakalım içinden neler çıkacak. En çok istediğim benim şu e, gizlenme olan ya da şu kutunun üstündeki olan karakter çıkmasını istiyorum ikisinden de. Hadi gelin. İlk önce büyüğü mü açalım, küçüğü mü açalım? İlk önce büyüğü bir açalım. Kutusuna bakın. Yani ne çıkacağını çok merak ediyorum. Bir hissetmeye çalışayım. Yok, hissedilmiyor. Şimdi açıyorum. İlk önce siz bakın. Bu ne çıktı? Ya bu dondurma tutan ama. Ama bunun eli niye hatalı böyle? Aa, eli değil. Bunun cupcake hatalı sadece. Hata yapmışlar yapımda galiba. Neyse bir şey olmaz. Yine de buna bu da çok iyi. Arkadaşlar ben bu Stitch'i çok seviyorum. Ve bunu çok önceden almıştım. Aslında bir tane videoda bunu kullanmıştım ama kutu açılımı yapmak için tekrar kullandım. Neyse paketini yırttım. Paketi zaten bildiğim paketi bayağı güzel kendisi. Şimdi bunu açalım. Bundan da yine aynılığını istiyorum ama şu mavi de olabilir yani. Hadi bir an önce açalım, süremiz yetmeyecek. Ee, bu ne? üç, iki, bir. Siz bakın, cidden vallahi gözlerim kapalı şu an. Ne çıktı? Ben anlayamıyorum. Kartı nerede bunun? Kartı burada. <gasps> Mavi olan çıktı. Mavi olanı da çok istiyordum. Şu anda size yüzümü göstermek isterim aslında. Ama maalesef ki annem izin vermedi. Ay, annem izin vermiyor değil de ben yüzümü göstermek istemiyorum. Ama bir zaman sonra yüzümü göstereceğim. Bu arada bakın, ben bir şey fark ettim. Bunun yüzü böyle semsert, ne kadar bastırsam da çok eğilmiyor. Bunun yüzü yumuşacık. Vay vay vay. Çünkü bunun buralarında gözleri olduğu için, bir de bununki daha sert bir şeyle yapıldı. Neyse, Stitchlerimiz böyleydi. Öptüm. Hoşçakalın. Kalbi tamamla. Kalbi tamamlayın lütfen. Bay bay. He bu arada bir de burası abimin odası. Odan değişti diye bana hiç sormayın. Abimin odasında video çektim ilk defa.